Hoş geldin Ali 23. 23. anladın sen. Ay özür dilerim 3. Ya kafam karıştı, çocuklara baktım, bir de camdan komşunun gelini baktım, dedim herhalde zor yürüyor, hamile o dedim. Özür diliyorum. Kafam karıştı. Ali 3, Kubilay 27, ben 30, Feride 31, sonra Zeynep 32. Vallahi aklımda kaldı Büşra'cığım.
Ben de 40-20 değil mi?
Bir tane de ben 44.'üyüm abla diyen biri vardı. Onun ismini unuttum. O en son çünkü sabahtı. Artık uyku sersemi demek ki. 44. kişi benim demişti ama ismini unutmuştum. Hangi takım demiş. Vallahi ben Türkiye takımı diyorlar Büşra'cığım.
Milli takım.
Ben milli takımı tutuyorum, güzel.
Anne Türkiye milli takım demek değil mi?
Maç gerçekten tutmuyordum ama milli takımı tutuyorum.
Anne ben ise Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe.
Ben hepsini tutuyor. Ekmek takım diyor.
Arkadaşlar Yusuf'u duydunuz mu? Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, çünkü maçtan anlamıyor.
Hepsini tutuyor.
Sen anlamıyorsun.
Anlıyorum.
Aşkım,
Ben 3 tane
Tek bir takım tutman gerekir.
hayatım bir takım tutuyorlar. Sen anlamadığın için 3 takım tutuyorsun.
Bir takım tutmalısın.
Bari milli takım de.
Fenerbahçe.
Çay dökülecek. Şunu al Büşra'cığım.
Beşiktaş,
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Beşiktaş, Fenerbahçe 5 yıldızlı.
Galatasaray.
O 4.
Çok özür dilerim. Belki biraz yüksek ses, bu evde pek alışkın olmadık yani sizler tarafından.
Hayır, Fenerbahçe'nin yıldızı 4 yıldız.
Benim hoşuma gidiyor. Ev çok sessizdi.
Hayır, 5 oldu. Bu sene 5 oldu.
Şu an güzel çocuk sesleri ama iki tanesi var.
Galatasaray'da 4.
4 mü oldu?
Hala. Evet.
Bence Beşiktaş bir gün çok kötü oynamıştı ama Yusuf, ben güvenliktim.
Yeni mi yaptı?
Gerçekten sıfıra yenilir mi? Oğlum 5-6 tane gol attı karşı taraf. Beşiktaş sıfırdı ya. En sonunda bir tane attı mı atamadı mı?
Ben de görmek istiyordum anne.
Ya Beşiktaş yenilmişti.
Neyse.
Dedik ki bunlar sanki sokaktan toplayıp getirmişler o gün. Gerçekten bir anormaldi Büşra'cığım, güvenliktim. Dedim ki dur bakalım izleyeyim hangi takım güzel oynuyor. Onlardan birini tutayım diye düşündüm. O gün BJK o kadar kötü oynadı ki Yağız da BJK kral demiş. Yağız, güvenlik olarak maça gittiğim gün onu anlatıyorum. Şimdi ben maç tutmuyorum ya, dedim Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Bir izleyeyim, onlardan birini tutayım. O gün çok kötü oynadı. Ya şey sandım futbolcuları, bir saniye,
Kim oyun? Anne Fenerbahçe iyi mi oynadı bugün?
Evet.
futbolcuları sanki sandım ki konuştuk. Sokaktan toplayıp getirmişler gibiydi. Bu kadar mı kötü oynanır? Bilmiyorum, yedek kişiler miydi çözemedim ama heh biliyorum demiş.
Hadi eyvallah. Tekne.
İşte o zaman ben güvenlikteydim. Sen kaçırmamıştırsın. Ya sıfır ya bir tane attı. Diğer taraf üst üste üst üste 5-6 gol gitti.
Vallahi o gün benim şansıma dedim ki Beşiktaş'ı tutacağım galiba dedim. Çünkü çocukluktan beri ailem Fenerli diye abimin korkusuna abimle birlikte herkes anlamadığımız halde Fenerliydik güya. Dedim ki kendim hepsini izledim. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bizzat güvenlik olarak. O gün Beşiktaş şansıma o kadar kötü oynadı ki. Doğru konuş demiş. Doğru konuşuyorum. Bak doğruyu bahsediyoruz. Burada hiçbir takımı tutup kötülemiyorum. Diyorum ki o gün Yağız Efe de biliyorum abla demişti. Maçtaydık. O gün Beşiktaş ya bir gol attı ya sıfır ama karşı taraftaki takım 5-6 tane peş peşe gitti. Ya pes ettik artık, bu kadar mı? O gün de hatta bol yağmurlu bir gün müydü? Ya çok hatırlayamıyorum ama yani bu kadar mı dedik kötü oynanır. Yani o gün için sonrasını bilmiyorum. Tekrar güvenlik olarak bir gidince maçı tekrar güzel yine izleyeyim bakalım. Belki o gün öyle denk gelmiştir. Ayşe aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Gülnare hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar hastayım. Neden yayını beğenmiyorsunuz? Bir kişi beğenmiş. <laughs> Ali Koç, Ali Koç istifa et ulan demiş. Yani güzel para alıyorsa istifa etmez hakikaten yani ama güzel takımdan para alıyorsa etmez gibi geliyor. Teşekkür ediyorum Ayşe. Şöyle Beşiktaş'ı ben bir daha güvenlik olarak maça dur bakalım.
Sen bir tane oyuncağı attın değil mi Büşra?
Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray BJK gidim.
Barbie'yi.
Onları bir daha izleyeyim. O gün öyle güzel izledim ki ama hevesliyim yani.
Ya atmasaydın. Superman yaptım onu ben.
Sonra gerçekten üzüldük. Bu kadar mı dedik üst üste üst üste. Benim şansıma galiba. Efendim Yusuf.
Anne, peki futbolda Fenerbahçe kaç tane gol attı?
Anneciğim Fenerbahçe'yi bilmiyorum. Beşiktaş'ı baştan sona çok güzel en önde en üstten izledim.
Anne bir şey değil mi? Sen futbol izlerken Fenerbahçe bir tane yıldız almış.
Aşkım ben onların güvenlik olarak orada en ön safhada izledim biliyor musun? Oturup izledim sadece tribünden. Evet. Evet o yüzden biliyorum. Beşiktaş'ı en üstte ben oturdum izledim. Seyircilerin öne geçmesini engelleyecektim. Gayet güzel en önlerde izledim.
Men Deniz demiş, bilmiyor. Hoş geldin Deniz. Fenerbahçe'yi de severim demiş. Yusuf gibisin. Yusuf, Galatasaray'ı da severim. Yağız Efe senin gibi. Ben de Yusuf'a şaşırdım. Yusuf ne diyor? Dedim herhalde anlamıyor. Anne diyor, ben Beşiktaş, Galatasaray, Fener'i tutuyorum diyor. Yusuf <laughs> gülüyor. Yusuf anlamıyor dedik ama tamam, Yağız Efe abin de öyleymiş bak. Belki Yağız da küçüktür.
Anne ben niye de öyle yapmak istiyorum. Üç takım tutmak daha iyi olur.
Tamam aşkım, çünkü üçünden biri mutlaka kazanacaktır değil mi? Harikasın. <laughs>
Veya üç kişi iki gol atar.
Yusuf'cum çok zekisin. Çünkü biri kaybetse biri kesin kazanacak. Harikasın, çak. O nasıl vuruş Yusuf? Aşkım tamam, oraya geç hadi kitabını oku.
Özür dilerim.
Şaka diyorum bebeğim. Şaka diyorum anneciğim. Gel öpeyim ben seni. Hadi oraya geç. Şaka dedim anneciğim.
Dilerim.
Kemal Sunal. Aynı şeyleri yazmayın. Bakalım kimmiş bu Kemal Sunal, neler yazmış. Fener, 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 Fener. Aynı şeyleri yazma Kemal. Vallahi <laughs> Ayşe zekisin dedim oğlum. Nasıl olsa biri kesin kazanacak. Hem Fener'i hem Galatasaray'ı Beşiktaş'ı tutuyormuş. Mantıklıymış. Gayet <laughs> bak Ayşe ablan da sana destek veriyor. Mantıklı, aferin Yusuf, helal olsun. Hepsi bizim takımlarımız, gördün mü? Evet, hepsi bizim çocuklarımız. Allah korusun.
Hepsi de bizim takımlarımız.
Gerçekten düşünce çok kötü düşüyorlar. Üzülüyorum yağmurda, o acayip kışın soğukta yine yağmurun altında oynuyorlar. Ayşe'cim çocuklara kahvaltılarını verdim. Zeki çocuk, aferin Yusuf'um. Yusuf aferin zeki, kitap okuyacak benim oğlum. Sonra oyun oynayacaksın değil mi?
Hadi oku.
Biraz kitap, bir kitap oku, sonra birazcık oyun oyna yarım saat. Olur mu?
Sonra bunu okuyacağız, sonra bunu okuyalım bunu.
Yusuf'cum harikasın. O kitap ince ya, onu bitir bir yarım saat. O
Anne bunu okuduktan sonra bunu.
tamam. Sonra bir 45 dakika yarım saat oyun saati yap. İstediğin kadar oyun hamuruyla oyna. Nerede oyun hamuru? Poşete koymadın mı?
Koydum.
Ama onu oradan al.
Poşette.
Onu oradan al kızım.
Anne ben koymuştum.
Tamam, masaya koysun. Yok oraya, oradan alsın. Selin'cim 3 takımı tutuyor, duydun mu? 3 takımı tutuyor. Ben de diyorum ki oğlum tabii akıllı çünkü. Beşiktaş kaybetse Fener kazanacak. Fener kaybetse Galatasaray kazanacak. İlla ki biri kazanacak. Amin amin. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bak gördün mü? Haklıymışım.
Kafası rahat olsa burada işte Büşra var da duruyor. Büşra olmasa ilk gün gitmek istedi. İlk günden gitmek istedi.
Fatma Öksü Zastıklı. Sonra bakalım yeni gelenlere söyleyeyim. İsmini okuyamadım. Tutsun kafası rahat olsun demişsin ya sen. Lütfen rica ediyorum kanalımıza abone olup bir de kısa short videoyu izleyip beğeni yapıp yorum yazın da profillerinizden tanıyayım arkadaşlar. Çünkü destek vermeyenlerle verenleri bilmek istiyorum. Bir de şöyle diyeyim. Selin'cim yazabilir misin? Küçük harflerle Betul 200 ABC. Arkadaşlar YouTube arama yerine küçük harflerle Betul 200 ABC yazarsanız orada Betül diye kanal çıkıyor. O kanala abone olup bir de short videosunu izleyip beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Kimler destek olduğunu oradan takip ediyorum. Çünkü herkes destek vermiyor. Destek verenlerle vermeyenleri ayırt etmek için yorum bırakın. Buradan telif geldiği için çok fazla ilerlemiyor. Yayınları o kanaldan yapacağız. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yeni gelenler kusura bakmayın, birazcık boğazlarım ağrıdığı için belki zor anlatıyorum. Bir de tükendik, 2 gündür söylüyoruz söylüyoruz. İnanın destek veren çok az. O yüzden buradakiler umarım Yusuf için, bizim için destek verirse çok mutlu olurum. Yeni gelen Fatma ve İstanbul'dan Azerbaycanlı kardeşlerime selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Onları çok seviyorum, her zaman söylüyorum. En büyük destekçimiz onlardı. Umarım siz de destek verirsiniz. Bu arada yeni gelenler bilmiyordur, Selin söyleyeyim. Çocuklarım benim ayrı ayrı yuvada kalıyor.
Yükünü
Tatilde ikisini yanıma alabildim, ikisini göremedim maalesef.
tekrar sırtına aldı.
Ve Büşra yarın gidecek. Yusuf da cumartesi veya pazar mı bakalım.
Son bir gayretle yuvasına taşıdı.
Belki cumartesi, belki pazar, bilmiyorum. Vallahi o da öyle söylüyor. Şimdi heveslenmiş. Anne diyor okuyacağım oraya. Bak Yusuf ablan ne demiş? Biz de duyuyoruz Yusuf buradan sesini oku da dinleyek olmaz mı demiş.
Olur.
Olur dedi, bak çok mutlu oldu.
Annesi içeride yatıyordu.
Ayşe çok heves ediyor siz dinliyorsunuz diye, yoksa değil. Bak şuraya oku. Otur burada. Heh, burada otur. Oh tamam mis. Belini de şuraya da belini de yaslayabiliriz senin.
Ay.
Şuraya koyup gel, biraz daha ayağımı çekeyim ben. Gel. Böyle belin ağrımasın diye şuraya yaslanabilirsin. Ya da nasıl rahat ediyorsan oğlum, tamam. Nasıl rahat ediyorsan.
İlk önce şöyle yapalım.
Ben ayağımı çekeyim. Oradan düşersin belki. Ben ayağımı çekeyim. Bak buraya da oturabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan. Ben biraz daha toplanabilirim. Heh, Yusuf geldi yanımızda okuyacak. Aferin. En baştan başladın mı?
Annesi içeri...
En baştan başladın mı?
Evet, en baştan başladım.
Ben de buradaydım.
Burayı okudun mu tatlım?
Hı hı.
Tamam okumuşsun. Tamam anneciğim. Hadi oku dinleyelim.
Annesi içeride yatıyordu.
Aferin benim oğlum.
Yoruldun mu? Yoruldu anlamasını istemiyordu.
Şu an bir çay, peynir, zeytin, domates, simit verenin 40 yıl kölesi olurum. Valla hiç kölesi olmadan ben sana verirdim. Çünkü poğaça da var, kurabiye de var, peynir, zeytin var. Simit yok ama poğaçamız var dediğim gibi. Bir de domatesimiz yok.
İstiyordu.
Çayımız da var, kahve de olur.
Terini sildi, derin derin nefes aldı.
Köle olmana gerek yok. Ben verirdim vallahi burada olsaydın.
Ses tonunu ayarladı.
Arkadaşlar, Selin arkadaşımızın mesajını sabitliyorum ben.
Annesi için ben
Yusuf okuyor, onu dinliyorum. Küçük sesle söylüyorum benden rahatsız olmasın diye.
geldim canım benim çok mu yoruldun?
Sabitlediğim mesajı yazarsanız arkadaşlar oradan Betul 200 ABC oraya kanala abone olup bir de lütfen rica ediyorum. Bir short videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Desteklemiş olursunuz bizi.
Hayır, hiç yorul.
Burada telif yediği için oradan canlı yayın yapacağım. Bir de bakayım olan olmuş ederim Yağız Efe.
Nihayet
Yağız Efe, şu kanalımıza abone olup bize destek verirsen seviniriz.
kış geldi, kar yağdı, herkes yuvasına çekildi.
İyi oluruz. Yok yok maşallah vallahi hemen dinledi sizi. Yağız Efe Toraman. Umarım şu Selin arkadaşımızın mesajını sabitledik ya. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. En azından destek vermeyenlere karşı verenler sevinirim.
Ay şimdi 18.
Aferin benim oğluma, dinliyor seni. Ben o yüzden kafan karışmasın diye küçük konuşuyorum.
Tıp tıp bazı günler okula gidemiyordu.
Burada Betul 200 ABC, Betul 200 ABC. O kanala abone olursanız Halime sen de o kanala hemen Betul 200 ABC YouTube'a yaz.
Derslerini de geri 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 kaldığı için üzülüyordu.
Arama çubuğuyla tıkla. Kanala abone olup bir de short videoların altına bir tanesini izle, beğen, yorum yap ki profilden bileyim Yağız ve Halime. Teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar destek vermeyenlere karşı en azından sizler bari olun. 2 gündür uğraşıyoruz.
Üstelik annesi de bir türlü
45 kişi Selin'cim biliyorsun ama 2 gündür uğraşıyoruz. Bugün yine 6.30'da açtım sabah biliyorsun. Bayağı bir yayın sürdü.
iyileşemiyordu.
Sonra çocuklara kahvaltı verdim.
Tıp tıpın eski neşeli halinden eser
Hastaneye Yusuf'u tuvalet için hastaneye götürdüm, geldim. Sonra da yayın açtım tekrardan. 45 kişi ama buradaki o iki kişilerden isteseler Yağız olsa, Halime olsa 47 olacak. Ne olacak ya lütfen. Arkadaşlar yayını oradan açacağız. Buradan telif yediğimiz için ilerlemiyor.
kalmamıştı. Karın
Bu arada benim çocuklarım yuvada kalıyor arkadaşlar.
yağmasına
Ayrı ayrı yerde. Yeni gelenler için söyleyeyim.
bile sevinmemişti.
Ama en azından hani benim için değilse bile çocuklarım ve bizim için desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Aferin oğluma benim.
Yağız Efe Toraman, hemen profilini de göreyim çünkü Betül mü? Şöyle Betul 200 ABC YouTube aramasına yazdığın zaman kanal çıkıyor. Betül. Aynen Betül kanalının ismi. Oraya hem bir short videoyu izle, beğen, yorum yap ki ben profilden bilim. Bir de kanala abone ol. Sonra Meral'e yorum yap. Ben seni dinliyorum aşkım. Çünkü ben burada telif yediğinden dolayı ilerlemiyor ama iki kanala da videolar atacağım.
Anne susmanı bekliyorum.
Betül'den canlı yayınlara gireceğim.
Anne susmanı bekliyorum.
Buradan haftada en az diyorum 1-2 saat buradan açarım yine. Ama genelde Betül'den.
Anne dedim ki susmanı bekliyorum.
Tamam sustum aşkım, hadi oku. Sustum bir tane. Arkadaşlara kanalımızı söyledim küçük sesle.
Tıp tıp o gün okula
Yorum da yaz olur mu Yağız Efe? Ben bir bakayım.
gitti gün ağlamaya
Ben kapattığın için böyle.
duydu.
Yağız, MERAL kanalına da abone olup oraya da short, tamam oku.
24.
MERAL kanalına da abone olup oraya da short video altına bir yorum bırakırsan sevinirim. Çünkü buradan ilerlemiyor ama burayı çok emek verdik. Maalesef telif yedik. Belki 3-4 ay sonra YouTube inşallah kaldırır diye dua edeyim. Umarım öyle bir şey olur. Yayınları Betül'den açacağım.
Başını kaldırdı annesi ve arkadaşları gülümseyerek ona
Bildirimlerde görürsün. Burada da videoları paylaşıp haftanın 2 günü de 1-2 saat açarım. Teşekkür ediyorum Yağız Efe'ye bu arada.
bakıyorlardı. Tıp tıp
Şu an Yağız'la 46'yız arkadaşlar. Bir 4 kişi daha olsun.
koştu annesinin
Aferin benim güzel oğluma.
boynuna sarıldı. İyileştin mi anneciğim mi?
Şurada var kırıklık biliyor musun Yusuf'cum? Gerçekten orada kırıklık var, hissediyorum Yusuf. Hadi oku anneciğim.
Hı? Evet canım, sana
Teşekkür ediyorum.
sürpriz yapmak istedim. Bak herkes
Oğlum oynuyor mu?
senin için geldi.
Oğlum küçük benim Yağız. 7 yaşında. Bak arkadaşlar seni dinliyor. Merak ediyoruz diyor. Elini yeme.
Devam et.
Büşra'cığım saçlarını örük ör daha iyi olur.
Arkadaşları tıptığın
Çok da sıkma bağlarken.
etrafını sardı.
Şöyle bir kapatıp açayım ben Selin.